Arkadaşlar dile kolay tam bir sene oldu. Bir sene önce çıktığımız bu yolculukta biz elimizden geldiğince gerçekleri anlatmaya çalışıyoruz ve sizi başta feminen emperyal olmak üzere toplumun her türlü boyunduruğundan, manipülasyonundan ve köleleştirmesinden sıyırmaya çalışıyoruz. Mottomuz ne? Gerçek özgürleştirir. Yani özgür kardeşlerimizi yetiştirmeye çalışıyoruz. Sizleri sermayenin ve feminen bir emperyalin kölesi olmaktan sıyırıp bağımsız, özgür, tatmin olmuş, mutlu bireyler haline getirmeye çalışıyoruz. Ve sizler de çok teşekkür ediyorum. Teveccüh ediyorsunuz. Bizleri takip ediyorsunuz, dinliyorsunuz, yorumlar yapıyorsunuz. Bazen ters yorumlar ve kabul edemiyorsunuz ve öfkeleniyorsunuz. Bazen destekliyorsunuz, katılıyorsunuz ve daha da güzeli birbirlerinizle görüşlerinizi paylaşarak o yorumlarda birbirinize destek oluyorsunuz. Şimdi kanalımızı daha da aynen tam gaz içerik üretmeye ve büyütmeye devam kardeşlerim. Şu aşamada kanalda katıl üyeliklerini açtık ve kanalı beraber büyüteceğiz. Kanal sizlerin destekleriyle daha hızlı büyüyerek daha güzel, daha kaliteli ve daha faydalı içeriklerle ve bazen de daha eğlenceli içeriklerle doldurmayı planlıyoruz. Aha, bu arada katıl üyeliği açmanızı ve kanalımıza destek olmanızı rica etmekle beraber destek olmasanız ne olur? Olmasanız da olur. Yani olmayan kardeşlerimizin de canı sağ olsun. Biz yine doğru bildiğimiz işi yapabildiğimizin en iyi şekliyle yapmaya devam edeceğiz. Şimdi bu katıl üyeliklerini açarken nasıl bir fiyat skalası ve nasıl bir ücretlendirme yaptık? Arkadaşlar gittim. Geçtiğimiz günlerde bir akşam dönüşte bir çorbacıya girdiğimde çorbacının menüsüne baktım. Yani en temel paketimiz <laughs> bir çorba, mercimek çorbası yüz liradan başlamakta. Daha sonraki paket yüz elli lira, yani bir lahmacun parası. Daha sonraki paket üç yüz elli lira, bir kebap parası. Ondan sonraki paketler danışmanlık paketi olduğu için tabii danışmanlık hizmeti almak normal bir üye gibi katılmaktan biraz daha maliyetli oldu. Neden böyle bir fiyatlandırma yaptık? Bir, YouTube'un fiyatı değiştirmeme gibi koyduğunuz fiyat bir daha değişmez şekilde kalıyor. İki, arkadaşlar biz elimizden geldiğince hem zaman harcıyoruz, hem vakit harcıyoruz, araştırıyoruz, içerik üretiyoruz. O içeriği kurguya, editöre gönderiyoruz. Kurgulanıyor. Ciddi anlamda üst düzey ekipman yatırımları yaparak devam etmeye çalışıyoruz. Ve bunların anormal bir maliyeti var. Yani size maliyetlerden Bizim tarzımız değil biliyorsunuz şikayet etmek ve ağlamak. Ve size kanalımıza destek olmak istediğiniz zaman çok basit bir şekilde bir çorba parası veya bugün bir kahve parası gidip geri zekalı bir Starbucks'ta oturup boş vakit geçirip lak lak yapmak için seksen doksan lira kahve parası ödüyorsunuz. on liralık kahveyi doksan liraya alıyorsunuz. beş liralık kahveyi yüz liraya alıyorsunuz. Veya bir buçuk paket sigara parası. Bunları nazara aldığınız zaman yaptığımız fiyatlandırmanın makul, mantıklı ve makbul olduğu kanaatindeyim. O yüzden destek olanlara şimdiden teşekkür edeceğim. Destek olmayanların da canı sağ olsun diyeceğim. Bizi takip etmeye devam edin. Biz yine beraber olmaya başlayacağız. Peki paketler ne ve ne avantajları var? Hemen kısaca onu geçelim. Gerçeğe çağrı paketi. Gerçeğe çağrı paketinden başlayarak bu katıl üyeliklerinin en büyük avantajı şu. Bütün paketlerde var. Aylık olarak önce İstanbul ve İzmir olmak üzere daha sonra diğer büyük şehirlerde, hatta talep geldiği zaman, yeterince kalabalık olduğu zaman küçük şehirlerde de düzenli olarak sohbet toplantıları, çay kahve toplantıları düzenleyeceğiz. Ve bir araya geleceğiz. Fikir alışverişinde bulunacağız. Network oluşturacağız. Birbirimize faydalı olacağız. Bir tek ben size değil, sizler de birbirinize faydalı olacaksınız. Arkadaşlıklar ve dostluklar geliştireceksiniz. Aynı kafada özgür, özgürlüğe düşkün, özgür bireyler olarak ve güçlü bireyler olarak birbirinize destek olacaksınız. Oralara geldiğiniz zaman sormak istediğiniz soruları, etmek istediğiniz sohbetleri edeceksiniz ve beraber ayın en az bir günü de olsa beraber oturup hem keyifli hem faydalı vakit geçireceğiz. Şimdi katıl üyeliklerinin en büyük ve ilk avantajı bu. Arkadaşlar bir network kuruyoruz. Bir maskülen network kuruyoruz. Bir gerçekten güçlü ve özgür erkeklerin oluşturacağı üst düzey bir topluluk kuruyoruz. Ve bu topluluğa giriş için bence çok komik bir katıl ücreti var burada. Hepinizi en azından bu topluluğa girmek için katıl üyesi olmaya davet ediyorum. İlk paketimiz yüz lirayken gerçeğin destekçisi paketi bir tık daha yüz elli lira olarak belirledik fiyatını. Bunun da gerçeğe çağrı paketinden ek olarak farkı ne arkadaşlar? Gerçeğe çağrı paketindeki ayrıcalıklarınız var. Ek olarak pratik çalışmalar yapıyoruz ve bu teorik olarak anlattığımız birçok olayı pratiğe döküp uygulamalı olarak sizlerin başına gelen sıkıntıları değerlendirerek doğrunuzu yanlışınızı son derece objektif ve kendi tecrübe ve bilgi süzgecimizden geçirerek yorumluyoruz. Bu pratik çalışmalarda bu paketteki kardeşlerimizin öncelik hakkı olacak. Sağ olsun arkadaşlar çokça çalışma yazıyorlar ve vaka çalışması değerlendirmesi istiyorlar. Elimizden geldiğince sıraya koyuyoruz ama maalesef sınırsız vaktimiz olmadığı için hepsini birden değerlendiremiyoruz. Katıl üyesi kardeşlerimizin tabii ki normal kardeşlerimize göre bir tık daha önceliği olması eşyanın doğası gereği öncelik sahibi olacaksınız. Artı bu pakete üye kardeşlerimize her ay bir kardeşimize bu yazmış olduğum Kızıl Sırlar Kraliçe Çıplak isimli kitabı özel imzalı olarak adresine kargolayacağız. Bununla alakalı nasıl seçileceği ve nasıl değerlendirileceği konusu ilerleyen günlerde bilgilendirme olarak yayınlayacağız katıl üyesi kardeşlerimize. Arkadaşlar bu paketin diğer alttaki paketlere göre ekstra birkaç özelliği var. En özelini ve en önemlisini sona saklayalım. Birincisi konu incelemesi talep edebileceksiniz. Yani herhangi bir filtreden bağımsız olarak istediğiniz konuyu bana yazarak ulaştığınız zaman size özel, sizin şahsınıza özel bir konu incelemesi, pratik çalışmadan farklı olarak daha bir kızıl sırlar çerçevesinde inceleme yapılabilecek. İkincisi yine bir önceki pakette bir tane Kızıl Sırlar Kraliçe Çıplak kitabı veriyorken burada yanına kendi beğendiğim okuma listemden bir kitap daha, toplam iki kitap her ay bir arkadaşımıza hediye olarak gönderilecek. Üçüncüsü, esas bu paketin en bomba ve en özel olan şeyi, geçtiğimiz günlerde Centilmen Kulübü'nden Secret kardeşimle konuştuk ve anlaştık. Her ay bir kardeşimize Secret ile tanışma ve onunla böyle day game başlangıç paketi, teorik de olsa ilk giriş paketini bir arkadaşımıza, bir kardeşimize hediye edeceğiz ve hem Secret'la tanışma fırsatını bulacak, üzerine bir de Day Game'in temelleri üzerine teorik bir eğitim alacak. Day Game'in nasıl yapılacağı üzerine. Daha sonra kendisi pratik eğitime tabii ki Secret'la devam edebilir. Gördüğünüz üzere Gerçeklerin Neferi paketi yine biraz daha pahalı olmak üzere gerçekten çok ciddi avantajlara sahip bir paketimiz. Kardeşler bundan sonraki paketler, danışmanlık yaptığımı biliyorsunuz bir kısmınız. Danışmanlık paketlerimiz var. Bir tane ekonomik bir danışmanlık paketi çıkardık. Çünkü danışmanlık işi birebir zaman aldığı için sınırsız şekilde insanlara danışmanlık verme şansım, şahsen verme şansım yok. Gerçeklerin Efendisi paketi aylık olarak size WhatsApp üzerinden veya Telegram üzerinden sesli mesajla soru sorma ve sorularınıza şahsen yanıt alma hakkı tanımakta. Yani bir nevi ekonomik danışmanlık paketi diyebilirsiniz. Birebir evet yüz yüze görüşmesi yok ama ve lakin en azından sesli soru cevap şeklinde sorularınıza cevap alabileceğiniz bir paketimiz bu. Yine danışmanlık paylaşmaya, soru sormaya ihtiyacı olan kardeşlerimize bu ihtiyaçlarını makul fiyatlara halledebilecekleri bir paket. Dördüncü paketimiz, yani Patronlar Kulübü paketimizde yine bir danışmanlık paketi, fakat bireysel ve tek parçalık bir paket değil, aylık bir paket ve haftada bir olmak üzere online olarak yüz yüze görüşmeyi içeren paket. Şimdi bu son iki paketimiz, danışmanlık paketlerimiz maalesef sınırsız sayıda değil arkadaşlar.
Yani çalışma tempom hem de içerik üretim tempom kısıtlı sayıda kardeşimizin bu talebine yanıt verebileceğim paketler. O yüzden özellikle danışmanlık ihtiyacı ve birisine danışma, hayatınızı geliştirme, bir üst seviyeye hatta birkaç üst seviyeye çıkma, sorunlarınızı çözme gibi bir ihtiyacınız varsa üst seviye paket danışmanlık paketlerinde şimdiden yerinizi almanızı şiddetle tavsiye ederim. Hep beraber büyüyeceğiz. Kanalımıza küçük bir destek olacak. Bağımsız olacağız, özgür olacağız, gelişeceğiz ve kuralları koyan insanlar biz olmaya devam edeceğiz. Hepinize selamlar.